Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdi herkese selam. Samsung S yirmi iki sim kartı aynı anda nasıl takılır onu sizlere paylaşacağım. Sim kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Şöyle iğneyi takıyoruz. Cihazın üst tarafında takılıyor sim yuvası. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten şu şekilde. Evet, Samsung S yirmi modeli iki sim kartı aynı anda takabilir. Fakat hafıza kartı takamıyorsunuz. İki sim kartı aynı anda takarsanız hafıza kartı yeri kalmıyor. Şöyle takalım. Şöyle kesik yeri kesik yere gelecek şekilde takıyoruz. Hemen ikinci sim kartımızı takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle iki sim kartı aynı anda fakat hafıza kartı takamıyorsunuz. Hemen takalım. Evet, şurada gördüğünüz gibi servis yok yazısı geldi. Bakalım. Şuradan operatör isimleri gelecek. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesi geldi. Diğeri de gelecek. Evet, gördüğünüz gibi şöyle ekrana göstereyim. İki tane şebekemiz de geldi. Operatörü ismi yazıyor zaten şu anda gördüğünüz gibi. Evet, Samsung S yirmi iki sim kartı aynı anda taktık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.